Arkadaşlar, hepinize cümleten selamun aleyküm. Bugün sizlerle arkadaşlar P U B G Mobile'de yeni gelen Karakin haritasını deneyeceğiz. Evet, öncekinde Livik oynamıştık. Şimdi Karakin oynayacağız. Ve biz buradan nasıl oynayacağız? Ah, şöyle şöyle. Hayır, bunu basmayacağım tabii ki de. Enerji içeceği basacağım. Arkadaşlar, bu videoya bomba bir like istiyorum. Şimdi of, fullleyen bulduk şimdi. Basalım. Scarlet alırım. Arkadaşlar, beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Bu video yüz like gelirse bu sefer Graffiti Park oynayacağım. Ya da Sanhok oynayacağım. Daha zor arkadaşlar. Bunu üç tane kos görmüyorum. Sıkıyorum. Bu arada şunu A K'yi alırım. A K M. Bir dakika. Aga be. Afiyet kalmış. Yazık garibim. Ananı. Bir dakika. Ne oldu lan? Lan ne oldu? Bir dakika, şu ilerideki kili çalacağım hemen. Nerede lan o? Evet, ama şurada fullenden basalım. Ananı, kilimi çaldı götü herhalde. Bir dakika, canımı doldurup geliyorum. Nerede lan o? Lan oğlum. Abi kıza ne yapıyorsunuz? Abi kıza ne yapıyorsunuz siz burada? Adamları düşürüyorsunuz. Ama ben size bir şey demiyorum.
Ses geliyor herhalde. Korkuyorum. Oh be. E, bu bunun kıyafetini alalım mı arkadaşlar? Aynen, altını aldık, tamam, altı güzelmiş lan. Hmm, ben ne olsaydı bir dakika ayakkabısını alalım. Ayakkabımı diyor doktorum dikenli. Arkadaşlar tabii ki ben onu ne ben ne yapmışım? Görmüşüm. Oğlum bu nasıl bir körlük lan Çınar? Arkadaşlar üç kill aldık hemen. Orada adam birazcık loot yapalım diyecektim de güzel ya lootumuz bence. Bayağı iyi lootumuz bence. Şu tepede birazcık alana doğru gideceğim, tepeden birazcık oyun atacağım. Hepsini arkaladım arkadaşlar. Çok iyiydi. Bu arada drop düşüyor ileride. Bunun orada herhangi bir şekilde adam olabilir. Arkadaşlar Nemo'yu temizledik. Güzel bir fight'tı. İnşallah arkadaşlar bir güzel beğeni gelir. Hadi bakalım. Anana. Ay siz ne yaptınız şimdi? dört numara. Bunlar ne yapmış arkadaşlar? Azerbaycanlı kardeşimizi bitirmişler. Hem de A F K kalmış sanki. Ben hemen o kankimizin yanına gidiyorum. Bakayım kim öldürdü onu. Gözüküyorsa hemen şuradan. Bu daha iyi. Arkadaşlar şurada. Şurayı patlatalım. Bam. Dunk. Çok iyi. Direkt patlatıyor ya. Mükemmel, mükemmel. Ay yelek dedim içimden arkadaşlar. Yemin ediyorum yelek buldum ya. Şansa bak. Bu arada arkadaşlar bu full e, çantayı fullledik. E, şeyi yeleği fullledik. Bir tek kask kaldı. O kaskı da yaparsak mükemmel olur. Direkt drop'a falan onun için gitmeye gerek kalmaz. O kankinin de yanına gideceğim arkadaşlar. Ananı pastayı herhalde. Yok ya, gerek yok.
Şey mi geldi lan susturucu? Aynen. Ya susturucuyu seviyorum arkadaşlar. Bazılarını sevmiyor. Bence arkadaşlar. Yani bence iki M dört yapalım ya. Aynen aynen. iki M dört yapacağım. Hadi bakalım. İnşallah güzel. Bir like gelir arkadaşlar da ben de videolarımın emeğini alırım. Ha, yüz like gelirse zaten çok iyi olur. Yani bak, ha bu adam değilmiş lan. Ben de bizim yani bizim adammış. İleride adam mı gördüm ya? Neyse neyse oğlum, alan geliyor da alanı bayağı bir geçtik. Olsun. Biz yine de dikkat edelim. Hem bakın o alanın içindeyiz. Yani dağların tepesinde adam olursa bizi felç bırakır arkadaşlar. Bakın heh, video tamam. Evet. Oğlum artık adamlara şey sanıyorum lan. Ay bazı yerleri bu adam sanıyorum. Size şimdi alfalık yapmak isterdim ya da egoluk. Ama yapmayacağım. Çok kötü bir şey yani. Linç atarsınız falan filan. Arkadaşlar bu arada ıı, TikTok'umu takip ederseniz size ay, beni çok mutlu edersiniz. Bu arada arkadaşlar TikTok'ta bir çekilişim var. Bence gidin iki dakika bir göz atın da gelin. Tabancayı boş ver lan. Yani videodan bas. Bu arada arkadaşlar ha bot bana gerçek adamlar var. Eşek kadar çıkıyorlar ya. Şuraya çıkmam lazım. Tamam. Benim kilim nerede lan? Johnny eksik. Kardeşim bir terbiyesizlik yapmayın ya. Bir daha alalım. Ha gördüm bunları. Lan oğlum ya. Bizimkiler gidiyor, ölüme gidiyor lan.
Bir tane bile değdiremiyorum. Çok sekiyor. Bir dakika şöyle. Çıkarsın o kendini. Şuradan arkadaşlar bir eğilelim biz. Çıksın bana takalım. Bakalım. Gidelim mi lan? Bak bak bizim iki numaraya, ay üç numaraya bayılmışlar. Türk arkadaşlar. Hemen gidiyorum iki numaranın yanına. Ay üç numaranın. Arkadaşlar güzel bir oyun. Bana mı sıkıyorsunuz? Yoksa takım arkadaşlarıma. Helal lan size. Bitirmişler. Sıkıyorlar, harbiden sıkıyorlar. Dikkat edin lan. Aha bitiriyorlar bile herhalde. Gördüm. Sekiyor mu ya? Basbayağı sekiyor. Kim? Lan oğlum ona da ye. Yedi benden. Hadi kankim hadi ya, çık bakalım. Çık bakalım evinden. Aha. Canı bir. Vallahi canı bir. O bayılmazsa ananı ya. Çık oğlum bak. Aha görüyorum. Görüyorum oğlum kafanı. Hadi çık oradan ya. Salak. Rush atıyorum ben o gerizekalıya. Böyle olmayacak. Aman ya. Bir dakika lan. Bir daha daha yakına geldim. Evet, şimdi daha iyi görürüm. Rushlıyoruz kankim. Bayılttı zaten bizim adam. Helal sana. Ne zorladı ya şerefsiz bizi. İki saat kan revan içinde kaldım. Orada çok var. Ya oğlum çalma lan, çalma köpek. Her kelimizi çalıyor. Aa, arkadaşlar yanlışlıkla otomatik eşleşmeyi kapatmışım. Ay açık bırakmışım.
Oğlum bu Elvin geliyor mu lan acaba? Çok iyi olur. Bak bizimkiler hemen bitiriyor adamları lan. Ne yapıyorsunuz oğlum? Manyak mısınız? Benim bir silah bana, bana hassasiyet lazım ya. Jiroskopsuz hassasiyet lazım. Allah. Ben oraya gitmeyeceğim ya. Hiç uğraşamam arkadaşlar. Yani arkadaşlar şu fightların içinden ananı niye hissetmiyorum lan? Çok iyi. Tamam şimdi gelin lan. Ne ananı drop var lan önümüzde. Oğlum ben niye hiçbir şey görmüyorum? Ana şansa bak lan. Tabii ki de ona gideceğim. Bir bomba atarım. Dışın diye aşağı inmesi lazım. Bayağı iyi fight'ımız oldu. Al, al şu ananı. O bot mu lan? Bence o bot. Anam bir tane daha bot var. Ne oldu lan? Hani? Ne oldu lan? Aklı sıra bana geliyor şerefsiz. Vermeyin lan bana numaraları. Of of ya. Şunu atıyorum oğlum, mermi lazım bana. Oradan loot al, şunlardan yedi altmış iki çıkartacağım. Aa çıkıyor valla. <laughs> İki, iki ikisi daha işimiz var kalmadı. Bunu da ana bak arkadaşlar bu win bizde. Bayağı bir fight attık görüyorsunuz. Şu Groza'yı son bir kill alır mıyız lan? beş kill aldık lan. Alabilirsek tabi. Aa drop var lan ileride. Hı hı. La dumanı çıkmıyor şimdi bilmiyordum. O gerizekalı nereden aldı lan o drop'u? Harbiden Groza'nı nereden aldı? Bayağı düşünmek lazım onu.
Ya oğlum bana tövbe tövbe at şunları ya. Daha bunlara gerek kalmadı. Şunu at. Zaten bizde fullleyen var. Mermi bulursan kanka alırsın. Son kilo almak istiyorum bot. Arkadaşlar bakın full bot aldı demeyin. Vallahi adam bizimkiler de şey aldı. İlk başta zaten görüyorsunuz. Nemo'nun orada şeyler de aldık. Aldık bayağı bir arkadaşlar kill ya. Lan ne ara düşürdünüz oğlum orayı? Dur şunu da. Adam burada. Neredesin oğlum ya? Bak ayağının üstünde dolandırıyor ya şerefsiz. İleride. Oğlum ben niye her yürüdüğümde yönünü değiştiriyorum? Good. Abicim. Bir dakika şuraya bir tane bomba atıyorum. Ne istiyorsun oğlum benden lan, ne ne? Evet aldık. Yok lan bunlar adama sıkmamış. Ya nereye gittim geri zekalı ya. Bak çok yakınındayız ama alamıyoruz. Bak bir buraya veriyor, bir buraya veriyor. Sıçtım götü. Hain. Oğlum zaten alan da kapanıyor. Bot ya. Tamam tamam. Aldık. İnşallah bak ayağının üstünde döndürüyor ya. Ne olursa olsun o kili ben almam lazım. Bir dakika lan.
Ay bir de beni patlatıyormuş. Korurdum o zaman işte. on sekiz dakikaya çıktı lan video. Bak şimdi nereye gideceğim? Aman ne yapandı? Uf ya arkadaşlar bu ne? Şunu öldürün artık lan, şunu öldürün. Ne oldu lan? Redstone düştü, ev kırıldı. Yemin ediyorum sinir oldum. Bu göt nerede kaldı? Allah'ım. Ya sen pezevenk. P U B G sen bizimle oyun mu oynuyorsun lan? Dik gibi oldu da. Oluyorsunuz mu lan? Haber atma oğlum. Lan balda gibi ama. Lan oğlum. Hı, anan kalmıyor bu gerizekalı ne yapıyor? Hı, ana. Ben nasıl suç yaptım lan bana bana. Altı leş mi? Bana kalan. Bizim son adamın yanına yanımıza gelmez. Bak ağzına. Ya Allah'ım neydi günah? Ananı yirmi dakika yaptım lan artık burayı.
Bunları ben izlemedim. Şeyle bak yani bak. Ha? Planlar mısın diyor.
Oğlum neredesin lan? İşaretin gözüküyor. Ama sen yoksun lan. Ya. Vallahi çıldıracağım şimdi, kafayı yiyeceğim. Lan oğlum neredesin? Çık lan oğlum, ben bu oyunun böyle olacağını yemin ediyorum bilmiyordum. Alan da kalmadı. Nereye gitti la bu göt? Ya. Heh.
Ya oğlum cinler mi bastı? Ne oldu belli değil. Abi kızı ne yapıyorsun lan? Abi kızı ne yapıyorsun burada? Sıçayım ben senin. Ee, ben yoruldum artık. P U B G'yi sileceğim lan bu evden sonra. Hı. Allah'ım benim ne günahım vardı. Ben sana ne günah işledim Allah'ım. E buradayım. Oğlum şunu öldürün lan. Şunu öldürün lan. Bakın ben çıkıp öldürmek istemem. Nasıl çıktın lan oraya bak. Hey, alan geliyor. Bir gram alan kaldı. Bu hala gelmiyor. Ne oluyor oğlum, ne oluyor lan? Nasıl bir oyunun içindeyiz? Arkadaşlar bu gelsin, ben gidiyorum çünkü daha çok uzun olacak. Arkadaşlar alana kendisi öldü gerizekalı. Ah, altıma sıçıyorum ya. Ya böyle oyun mu olur ya? İki saattir bekliyorum hayvanı. Allah ekber. Oğlum çok... Oğlum oyun sekiyor lan. Silah vurunca oyun sekiyor. Vay anasını ya. Uçuyor oyun. Hemen arkadaşlar videoyu bitiriyorum. Arkadaşlar hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.